Herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte çok güzel, bu havaların soğuduğu bu günlerde sıcacık nefis bir tarhana çorbası yapacağım. Tabii ki bu tarhana çorbamız normal un tarhanası değil. Böyle dövmelerden elde edilmiş, kurutulmuş, bütün baharatları ve sebzeleri içinde nefis bir tarhana çorbası diyelim. Dövmeden yapılıyor ama harika. Şimdiden görüntüsü çok güzel. Eğer siz de bulursanız bu şekilde kurutulmuş tarhanaları mutlaka alın, yapın derim. Tabii ki bunun için yapacak çok fazla bir malzememiz yok. Bu malzemelerimizi tenceremize alacağız. En az birkaç saat bekleteceğiz. Ondan sonra biraz yoğurt kıvamı ekleyerek çorbamızı hazır hale getireceğiz. Şimdi tenceremizin içine alalım. Şöyle ben üç adet yapacağım. Yeterli gelecektir. Çünkü sıcak suyu beklet, sıcak suyu koyup beklettiğim zaman içindeki buğdaylar ve bütün e, sebzeler böyle kabaracak, şişecek ve e, bolca bir çorba elde etmiş olacağım. Onun için üçer adet yeterli. Ama tabii ki kalabalık aileler için dört beş tanesi yeterli gelecektir. Şimdi üzerine sıcak suyu ekliyorum ve en az iki saat bekletiyorum. Evet arkadaşlar, tarhanalarımı böyle kuru olarak bırakmıştım sıcak su içinde. Şöyle üzerine çıkacak kadar su koymuştum. İyice açıldılar. Bakar mısınız? İçindeki sebzeleri, baharatları, buğdayı nefis görünüyor. Şimdiden kokusu bir harika. Kim bunu bu şekilde hazırlamışsa ellerine kollarına sağlık. Şimdi bu e, kabarmış, açılmış olan buğdaylarımızın üzerine sıcak suyumuzu ekliyoruz ve kaynamaya alıyoruz. Sıcak suyumu ekledim. Şimdi ocakta tamamen özleşene kadar bu çorbamızı pişireceğiz. Başka içerisine hiçbir şekilde ne sebze ne me- pardon meyve diyordum neredeyse. Baharat, hiçbir takviye yapmıyoruz. Sadece acı sevenler biraz içerisine acı ekleyebilir. Son bitiminde de tereyağlı bir nane kızdırıp servise hazır hale geleceğiz. Evet, pişmeye gidiyoruz. Çorbam pişerken ben bu arada tereyağını hazırlıyorum. Kızdırmış olduğum tereyağının içine toz kırmızı biberimi ekliyorum.
Bir kaşık da nanemi ekliyorum. Ve çorbam piştikten sonra bu yağımı çorbamın üzerine döküyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, tarhana çorbam pişti. Böylesine güzel. İçinde kurutulmuş olan otların lezzeti, kokusu bir harika. Şimdi kızdırmış olduğumuz yağımızı da üzerine dökelim. Nefis bir çorba oldu. Servis tabağımıza alalım. Tam bir kış çorbası oldu arkadaşlar. Görüntüsüyle, lezzetiyle, kokusuyla harika. Tekrar gösteriyorum arkadaşlar. Bu tarhanamızdan eğer buluyorsanız kaçırmayın derim. Nefis bir çorba oldu çünkü. Beni takip eden, beğeni yapan, yorum yapan bütün arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki tariflerimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın, afiyette kalın.